Diyarbakır'da ikamet ediyorum. Benim bir çocuğum var. Benim eşim iki bin sekizinci ay beş iki bin yirmi birde vefat etti. E, dedim biz yalnız çocuğum yalnız kalmazsa ben evlenme düşündüm. E, sonra e, bir Elazığ'daki e, arkadaş dedi sana bulmuşlar dedi. E, ben aracıyla olaraktan Van'dan dedi bulmuşlar. Biz burada gittik Van'dan. Van'dan Doğu Beyaz, Doğu Beyaz Iğdır'a gittik. E, Dilek e, küçük küçük Köçen'le tanıştık. E, ismi Murat dedi, benim abimdir. E, sonra e, tanıştık, şey ettik dedi, e, tamamdır. Benden başlık parası istedi yüz bin lira. Bunlar bunlar getirdi yetmiş bin, yetmiş bin T L'ye. Kalktık anlaştık, imam nikahı da kıydık orada. Ben yetmiş bin T L'ye verdim. Diyarbakır'a getirdim. Sonra gittik çarşıya gittik. Ona küpe, yüzük, elbise aldım. Sonra akşamleyin oldu. Saat on bir on iki civarı kaçmaya denedi. Bu ayın, o, ayın on yedi.
on yedisinde, on altısında Diyarbakır'a geldiniz.
Evet. Evet, on yedi akşam sabah oldu, çarşamba günü oldu. Kaç, akşam oldu. Saat on bir, on bir on ikiye kaçmaya çalıştı. Ben onun yolun üstünde yakalattırdım. Getirdim eve. E, Perşembe günü Ali ile Sofi buraya geldiler. Dedi kızım neye kaçıyorsun? Dedi aile sorunu var. E dedik aile sorunu olur olduğu zaman sen orada deseydi aile sorunu var ben seni getirmezdim. E, sonra baktık e, bizi kandırıyorlar. Ben getirdim perşembe günü de burada kaldı. Cuma günü saat on bir, on bir buçuk gibi polisler e, kapının önündedir.
Akşam mı?
Gündüz cuma günü ayın on dokuzunda. Sonra aldı biz beraber karakola gittik. Karakoldan dedik ifade vereceğiz. Dedi bu evlidir, iki tane çocuğu var. Dedi sen git para kime verme, sen git oraya. Sonra ben de çok mağdur kaldım. Dedi ismi Murat şahsi, dedi abimdir. Dilek'in abisi dedi bu benim abimdir. İsmi Murat'tı, ben yetmiş bin T L'ye ona verdim. Biz de burada çok mağdur kalmışız. Ondan dolayı beni yani dolandırdılar. Sonra bir arkadaşım sosyal medyaya gitti. Osman Adana Osmaniye'de dedi biz böyle bir şahıs var Osmanlı'da. Osmanlı'da ismi Dilek'tir. E, Onun abisi de ismi Hakan'mış. Yani anasının ismi demedi. Ben hepsi araştırdım. Ben kardeşine de aradım. Dedi doğrudur. Dedi benim ismim Hakan dedi. Benim kız kardeşim e, Dilek de dedi üç yıldır biz onu reddetmişiz. Ben de bunu yani de, devlet güçlerimize e, bunu yakalasın. Ben onu istiyorum. Getirsin mahkemeye. Artık artık adalet neyse adalet devlet verirsin. Evet, ben Cumhuriyet Başsavcılık'tan dilekçe vermişim. Şu anda bekliyorum. Bunu da bekliyorum. Dilekçe de elimde var, fotoğrafları da var, her şey var benim elimde. Şu anda ben masraf e, yetmiş bin T L başlık parası, on bin T L elbise aldım. yirmi bir, yirmi bir milyar e, ben küpe yüzük aldım. on dört milyar da yol parası verdim. E, üç bin altı yüz milyon da ben aracılara verdim, getirdim buraya. Sonra benim başıma böyle geldiğini ben bilmiyordum. Şu anda ben evde de çıkamıyorum. Gururumla oynadı.
Allah razı olsun. Kaydınız, kandiliniz de mübarek olsun inşallah. Rabbim hayırlara vesile etsin inşallah. Allah şifalar. İnşallah rahatsız değilsin bu kadar. Yukarıdayız, camideyiz, gidip geliyoruz, buradayız, buralardayız. Allah razı olsun. Herhalde yarın.